Arkadaşlar bugün sizinle kutu açmaca yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle iki tane kutularımız var. İsterseniz okuyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, ilk önce kulaklıktan başlayalım isterseniz. Böyle açayım. Gördüğünüz gibi böyle. Kullanışını hemen size göstereyim. Bursa altından çünkü pahalı. Doğrusu pahalı değil de ucuz. Ama olsun, güzel, çok ses, çok güzel ses veriyor. Size nasıl takıldığını göstereyim. Bunları ayarlıyorum. Kötü durmasın diye. Neyse, boş verin onu. Bunu böyle. Dur, yanlış taktım. Bunu şöyle takıyoruz. Bunu böyle takıyoruz. Diğer kulaklığı da takacağım. Dur, takamadım bunu. Oldu. Al bakın arkadaşlar, bunlar böyle takılıyor. Bunlar böyle takılıyor. Gördüğünüz gibi sıra buna geçelim isterseniz. Bu da böyle bir şey. Kutusunu size göstereyim böyle. Ve bu da böyle bir şey. Böyle ışık, buradan ışıklar veriyor. Buradan tık tık yapabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Ve gördüğünüz gibi buradan da pil koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel bir otomatik. Güzel. Şunu koyayım. Dur, koyamadım, yanlış taktım. Çık. Çok özür dilerim arkadaşlar, yanlış taktım. Önce bunu, bu çıktıysa şurada iki tane delik olacak. Bunları da şu iki yerden girdireceksiniz. Böyle. Buraya piller takıyorsunuz. Böyle bir şey işte. Size kutularını göstereyim. Bununki böyle bir kutu. Arkasına bakın. Arkadaşlar bunun özelliğini söyleyeyim. Bunun özelliği hem ses dinliyorsunuz, hem sesinizi duyuyorsunuz. Bunun sesini duyuyorsunuz. Ve ses verebiliyorsunuz mikrofonla. Ve bunun şöyle güzel bir yanı var. Dur, neredeydi o? Heh. Arkadaşlar bu var ya, film izlerken eğer buna basarsanız şey oluyor. Hem buna basarsanız video donuyor. Bir daha basarsanız video açılıyor. Ve aramada şey yaparsanız, aramada eğer aramada kapatmak istiyorsanız hiç telefona dokunmanıza gerek yok. Buna basıyorsunuz, bitiyor. Abi üfledim mi? Lan ıslık çaldım. Islık çaldım. Arada bir öyle yapıyor. Ama yanlışlıkla yapıyor. Yoksa yapmıyor. Bay bay arkadaşlar. Like, like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.